Evet, çatışıldı.
İşte geldi. Sallandı, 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 sallandı. Midem bulandı, kustum kızım. Bu sefer kapıyı açacak, demir kapı, alt kapıyı, alt kapıyı. Çektim, çektim, çektim. Kapı açılmadı. Ben dedim artık ben burada kaldım işte ne olduysa ben gittim. Herif de orada gitti. Çocuklar da gözüm görmedi. Acaba ne oldular? Çocukları düşündüm. Artık ben çıktım. Kapının önünde bir tane asma var. Asmada kendim tuttum, demirlerle tuttum. Neyse tuttum bağırıyorum. Hüseyin, Hüseyin sen neredesin? Hüseyin sen neredesin? Çık dedim, çık dedim, çık hele, çık dedim.
Belki geceki değil de geceki o kadar etki yapmadı ama gündüzkü evleri kaldırıp kaldırıp yere vuruyordu. İnsanlar şaşkın, elektrik gitti. Ha, 1 metreye kadar kar yağdı. Ha, şuradan 5 metre ötede kimsenin kimseden haberi yok, iletişim yok. Yukarıda bina yanımızda çöktü. Biz içeriden zor kaçtık. Hani o bina çökse kaçma şansımız yoktu. Allah'tan o çökmedi. Yan binadaki çöktü. Üçüncü kattan iki kişi çıktı. Bağırdım atlama atlama, bir atladı orada beli kırıldı. İkinci atlamada hemen bir battaniye bulduk. Onu atlattık. İçeride mıcır mıcır ötüşüyor çocuklar. Ona yaklaşamadık. Akşama kadar öyle durdu. Kimse yaklaşamadı. Asker gelmiyor. Ne bileyim ben hiçbir kurum gelemedi. Gelmedi de yani. Yollar kapalı çünkü gelemiyor. 3-4 gün hiç kimse gelemedi, gelmedi. Sonra 3-4 gün sonra çadırlar verildi. Herkese de verilmedi. Getiremiyor, araç çalışmıyor. Kar var 1 metre. Susuz kaldık, aç kaldık. Yani çok kötü şeyler yaşadık. Devletten kimse görmedik yani böyle belediyelerden sağ olsun bizim halkımız duyarlı yağdırdılar yiyecek.
Cemevleri, cemevleri.
Evet, cemevleri koşturuyor her zaman. Maalesef dinayetin haberi yok.